Selam herkese sevgili Silkroad severler. Bu videoda sizlerle beraber iSRO Kratos Parti'min güncellemesini paylaşacağım. Ee, kaçıncı gündeyiz, ne yapıyoruz, ne ediyoruz, nasıl ilerliyoruz bunlardan bahsedeceğim. Lafı fazla uzatmayalım. Hadi videoya başlayalım. Şimdi partinin şeyiyle alakalı, durumuyla alakalı e, parti gidiyor. Bir iki üç gün giremedi. Ya iki üç gün oyun bir kalabalıktı. E, bayağı böyle girdim. üç dakika sonra D C'ydi, beş dakika sonra D C. Sürekli o karakterler bir oyundan düştü, geldi, düştü, geldi, gitti falan böyle bir şeyler oldu. Bir çarları kasamadım. Ya böyle bir otuz sekiz ile kırk bir arasında çok takıldım. Ee, bugün kaçıncı gün? Dördüncü ya da beşinci gün olması lazım. Normalde benim bir altmışlara yaklaşık, elli beşlere falan yaklaşmış olmam lazımdı ama o iki üç gün otuz sekiz kırk bir arası geçmedi. Yani otuz sekizden kırk bir bir türlü olamadım. Yani olmadı, karakterler gelmedi oraya. Yani kırk ikilik silah taktığımda oh be dedim. Yani o durumdaydık. Çünkü penonlar çok kalabalık, mujigiler çok kalabalık, oyunun kendisi çok kalabalık. Bir tane karakter düşüyor, parti dağılıyor, giriş iki buçuk saat bekliyor vesaire vesaire vesaire. Ya gerçekten bir yerden sonra dedim ki yok abi herhalde kasamayacağız. Yani V I P yapmadığımız müddetçe bu karakterlere hiçbir türlü giremeyeceğim dedim. Bir de üstüne hani yüz seksen dakika, eski videoda iki yüz kırk dakika demiştim ama yüz seksen daha idealmiş. Şarj için yüz seksen dakikada bir reboot attırıyorum. Her gün saat altıda girmeye çalışıyorum ki şarj full bir şekilde kafadan gireyim, bekletmeyeyim vesaire vesaire. İşte çarların senkronları kaydı. Kimisinin işte şarjı bitti, kimisinin bitmedi. Kimi şehirdeyken D C'ydi, kimi oyundayken D C'ydi. Çok koptu oyun bir anda birbirinden. Bundan kaynaklı şey yaşadım böyle bir. Neydi? Ee, lan acaba olmuyor mu ya falan geldim. Çok pardon, şöyle yapayım mesela. Şey izlemek, Warrior izlemek daha zevkli oluyor da. Dura yapıyor ya bu, ondan kaynaklı. Mesela daha demin karakterin şarjı şey, bunun yüzde elliye inmiş şarjı. Ondan sonra şunu bir ayarlayayım. Şimdi ondan sonra biraz böyle geri kaldım. Ee, ama daha sonra biraz daha penonlar arada rahatladı. Daha slot bulabilir hale geldim. Çarlarda kırk iki olunca buraya geldim. İşte dün geldim kırk iki idim geldiğimde. Bugün kırk altı kırk yedilere doğru gidiyoruz. kırk beş kırk altı arasında değişiyor. kırk yediye doğru da gidiyor karakterler. Burada elliye kadar, elli elli ikiye kadar dururum sanırım diye tahmin ediyorum. Yani aslında biraz geç olacak ama burada elli iki. elli ikiliklere burada giyip ee, Dohank Cave'de bir yer tutmaya gidebilirim. Küçük bir tane odayı falan kapatabilirim kendime. Orası da kesin çok kalabalıktır ama daha rahat edeceğini düşünüyorum. Çünkü şu anda parti makine gibi ilerliyor. Yani çok fazla ölme, yatma, kalkma vesaire yok. Ee, Ha, bu geçen şey D C yemişti şeyi, ondan kaynaklı böyle az yapıyor Lure'yi. Bir tanesinin Lure'sini kısmıştım, şey diye kıstım. beş tane karakterden sonra Lure, şey beş tane yaratık da varsa Lure yapma falan gibi. Şimdi gördüğünüz gibi yani burada deli gibi şey yapıyoruz ve hani burada bir Warlock bug'ını kullanıyoruz. Yani şurada Mirage diye skill'im var. Bunu kullandığım için bu level'da toplu lure yapabiliyorum. Bu büyük avantaj. Ee, normalde ben Wizard'ların bir tanesini yaparım ortaya toplansın diye ama partiye çok güvenemedim açıkçası. Birazcık yatmıştı ve partiden bir karakter bile düştü, parti dağıldığı için. Bir de o zaman dediğim gibi bir saat, bir buçuk saat bekliyorduk. Ona çok fazla güvenemedim. Ondan kaynaklı hani iki warrior yeterli, diğerleri Bard'da daha safe'te kalsın, biri düşse bile devam etsin vesaire oldum. Şu anda parti biraz daha rolantide, daha güzel bir şekilde ilerliyor açıkçası. Ee, parti kırk beş kırk altı level'da, ondan zaten sos sette ilerliyorum. Dediğim gibi, e, aa dediğim gibi o videoyu yayınlamadım, pardon. Şey neydi? E, tokenları tamamlayan sekiz degree Sun için hazırlıyorum. Onları aldıktan sonra artık level'ıma göre Moon veya Sun alacağım. Çünkü bin küsür tane, bin iki yüz, bin üç yüz tane falan istiyor şey. Ondan sonra e, toplam tokenları. Yani onu biriktirmek mesela, yani şu anda bir yüz doksan üç General token var. Bir parça bile sekiz degree Sun alamıyoruz. Ve elli level'ız. Yani yetmiş altıya da aslında çok böyle bir şey yok. Upuzun ömürler yok önümüzde. Ondan gayet oraya Sun alıp biraz daha karakterleri temiz tutmakta fayda var ki sekiz degree, dokuz degree'de lambalardan çıkacak itemlere göre ilerleyeceğimizden ee, bu sekiz degree'de Sun almak için biraz daha çabalayacağım açıkçası. Ondan sonra artık ya atıyorum altmış dört oldum, artık bunları tamamlamış olursam altmış dörtten sonra sonrasını tekrar Moon'a falan dönebilirim. Ondan sonra zaten ne yapacaksam şeyleri, neydi, coinleri. Ama şu anda gayet sos sesi de full party, sos setle de full party ilerleyebildiği için sekiz degree'yi tamamlamak çok daha mantıklı olacaktır. Yani sekiz degree'de işte Sun, kalkan vesaire bunlar önemli. Şöyle bir buraya da çekelim. Vallahi canavar gibi de eritiyorlar şu anda. Yani bunda Sun silah vermelerinin de çok büyük faydası var açıkçası. Yani Sun silah oyunda full verildiği için hani şimdi elli iki, altmış dört, yetmiş altıya kadar tamamız zaten. dokuz degree'de Sun silahımız hazır. Sadece Sun setleri yapmak kaldı. Sos setlerde şu anda gördüğünüz gibi gayet gayet de iyi bir şekilde ilerletiyor. Yani burası şu anda şuradan da iki üç tane sola takılan Çin karakter var. Onlar olmasa oyun çok güzel kasıyordu. Yani burası çok kalabalıktı, hatta bir iki sefer parti dayanmadı. Öyle söyleyeyim. Bir de elle de lure yaptırıyorum ben çoğu zaman.
Hani onun da çok büyük bir avantajı oluyor açıkçası. Bir de bu Warlock bug'ı da güzel. Bu arada Warlock bug'ından bahsedeyim çok kısa. Hani karakteri herhangi bir karakter olması fark etmiyor. Warlock'ta şu lure yaptığımız skill, agro veren aslında şey skill. Gördüğünüz gibi şurada üst tarafında aktif işte M P şey var. Orada silah istemiyor. Yani hangi silah olursa olsun bu skill'i kullanabiliyorsunuz. Fakat bu skill'i kullandığınızda normalde lure görevi görmüyor. Bu agro yani yavaşlatma, işte çekme gibi vesaire bir şey veriyor. Debuff veriyor. E, fakat bununla beraber karakterin üzerinde eğer Warrior'ların Protect skill'i varsa karşı diğer kara şeyler, kar, yaratıklar kendilerine atak yapıldı zannedip diğer Warrior'a doğru gittiği için aslında bir nevi lure yapmış oluyorsunuz. Yani bu iki skill'i kombinleyerek bir lure bug'ı oluşturuyorsunuz. Warrior karakter normal kendi toplu luresi altmışta açılıyor. altmışa gelene kadar gördüğünüz gibi toplu lure ve bu çok daha uzaklara, bu arada uzaklardan çekiyor. En temizi ben her zaman böyle yapıyorum. Bu Warlock'unu normal lure skill olarak kullanıyorum. Bir de bunun ikincisi var. Şu Fantazma diye. Bunu kullanıyorum. Normal lure skill'inde buff yerine ekliyorum ki boşta kalınca onu da bassın. Hatta Howling Shot'ı da saldırı kısmına da koyuyorum. Ondan sonra yani düz takti şeyi vursun diye, teker teker çaksın diye. Bu sayede üç tane lure skill ile çok güzel e, lure yapmış oluyorsunuz burada. Bence gayet güzel bir e, sistem oluyor. Şu anda parti canavar. E, hiçbir sıkıntısı yok. Sadece bir şeyleri eksik gerçekten. Neydi? V I P'leri eksik. Böyle bir üç yüzer silk atabilsem, hatta böyle biner silk atabilsem sekiz ne kadar yapıyor lan? sekiz yüz dolar mı yapıyor toplamda? sekiz yüz dolar, yirmi dört bin liradan daha fazla para harcayabilsem, hani güvenebilsem şu anda bu oyuna yapacağım bu harcamayı. Hani diyeceğim ki tamam kardeş hepsi silver olsun üç ay. üç ay silver'dan kurtarıyor. üç ayda premium aldın, altı ayı kapatıyorsun komple. Ha da çarbaşı iki bin liraya mı geliyor? Aynen öyle bir şey. yirmi dört bölü altıdan yok dört bin liraya mı geliyor lan altı ayda? Aynen dört bin lira yapıyor. dört kere sekiz yirmi dört. Yok dört kere sekiz yirmi dört. üç, üç bin lira yapıyor. altı ayda. Değil mi lan, öyle yapıyor. Dur matematiğim durdu bir anda. Neyse işte altı aylık yirmi dört bin lira harcıyoruz kısacası. Ondan sonra ee, ya o da büyük bir şey o sağlıyor yani bu iSRO'daki şeydeki şey sistemi, V I P sistemi bakımından çok iyi. Hani al abi üç yüz silki bir ay şey V I P'den ücretsiz gir. iki yüz doksan sekizde premium al. Bir sonraki şeyde premium'un biraz şey yap. Neydi? Sürekli gir çık yap tek seferde. Tertemiz bir şekilde ilerle şeklinde bence mantıklı. Ee, bin silk çeksen altı ayını kurtarıyorsun. Çünkü üç tane de premium alıyorsun. üç ayda V I P'sin. Tertemiz bir şekilde ilerliyorsun. Ama yani o da dolar bazında olduğu için yani şeyde karakter başına yüz dolar da iyi bir para. Ee, hani bir anda tek seferde doğrudan sekiz çare birden yatırım yapmak da zor oluyor.
Ama olur, neden olmasın? Bir gün elbet yapılır diye tahmin ediyorum. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Parti düzeni bu şekilde. elli elli ikiye kadar falan burada takılacağım. Bir sonraki parti güncellemesinden şey yaparım. Hani bahsederim, böyle ara ara partiyi güncelleyeceğim. Şimdi daha önce bir önceki videoda paylaştığım bu kendi Silkroad'ımı yapıyorum e, serisine daha fazla ağırlık vereceğim. Çünkü gerçekten şey yapmak istiyorum böyle bir. Hani şu hobimi iyileştirmek. Ya evet lan, istediğimiz gibi Silkroad Online server yapabiliyoruz. Bununla alakalı yoralım, uğraşalım. Belki bir sene, iki sene, üç sene uğraşacağız ama hobi olarak iyi gidecektir. Ee, ben hobilerimle uğraşmayı severim. İşte zaten bahsetmiştim o videoda da. Şu anda da Unreal Engine eğitimi vesaire alıyorum. Orada da aslında istediğim şey yeni bir Silkroad Online yapabilmek. Gerçekten bir P C versiyonunda kaliteli bir oyun, yeni bir M M O R P G ta-, yani yapmak olacak ama o çorası çok maliyetli ve çok uzun bir iş. Ve zor açıkçası. Özellikle M M O R P G'lerin alt yapısını yapmak zor. Şey değil hani oyunu editlemek ya da oyunu yapmak değil. Yani o birçok oyuncu aynı anda tek bir sunucuda buluşturmak asıl mesele. Silkroad Online'ın güzel tarafı orasının da hazır oluyor olması. O agentların vesairenin. O birazcık bize, e, bana yarar sağladı açıkçası. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar. Parti güncellemesi de bu kadar. beşinci günde falanız herhalde. beş ya da aynen o civar beş olması lazım. beş ya da altıncı gün olması lazım. Ee, bir on level falan gerideyim. on, on, on iki level gerideyim. Normalde benim elli elli ikileri rahatlıkla görüyor olmam lazımdı ama hatta pardon şey elli beş altmışlara doğru gidiyor olmam lazımdı ilk haftadan ama bu gerileri de bir şekilde toparlarız. İşte skill booster basarız. Daha işte serverlar rahatlayınca edince on sekizden sonra mesela basacağım yine birer tane daha hazır şarjlar fullken. Ee, o şekilde bir ilerleme yapacağım. Şunu da çekeyim bir saniye. Hazır şunu da gördük. Bir atak yapıyor mu? Gel lan buraya. Gelmedi. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Aşağı yorum yazarsanız sevinirim. Bir tane katıl butonu var. Oradan bana desteklerseniz eğer şu çarları biraz premium vesaire falan bir çekmiş olurum. Ee, söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
No! No!